Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün piknik yapacağız.
Evet.
Dışarıya çıktık, çantalarımızı aldık, birkaç malzemelerimizi aldık ve Çamlı'ya doğru gideceğiz.
Çamlık'tan önce önce kasaba uğrayacak.
Aa doğru, evet, et almadık. En önemlisi.
Evet. Şimdi gidelim. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ve yorumlardan da e, bize yeni video fikirleri verebilirsiniz. Hadi şimdi kasaba.
Evet. Evet. Birileri demiş öldü ama gezgin ikili geri döndü. Kasaptan etimizi aldık. Şimdi pikniğe doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Çamlı'ya.
Çamlı. Önümüzde uzun bir yol var. Yürüyerek.
Yürüyerek gideceğiz.
Bugün hava güzel gibi ama akşamüstü yağmuru gösteriyor. Bakalım nasıl olacak.
Umarım yağmura yakalanmayız.
Yani aldığım eti de gidince göstereyim size. yüz elli T L'lik aldım. İkimize yeter diye düşünüyorum. Hı.
Evet, bir şey unutmuşuz. O da içecek. Hemen yol üstünde bir market gördük. <laughs> Hemen içeceğimizi alalım.
Girelim.
Ama çıkış burası.
Burası çıkıştı. Girişi nerede lan buranın? Evet.
Umarım.
Hanginden alacağız?
Bizim içeceğimiz içecek yok burada. Hep gaz, gazlı içecekler var. Şu dışarıya bakalım.
Lipton vardı.
Var mı orada?
Var.
Ben niye göremedim?
Kutuda.
Hayır, büyük bakmıştım da.
Büyük zaten. İşte.
Ha, onu görmedim.
sekiz elli. Hadi aldık gidelim.
Evet, Çamlı'ya geldik ve her yer dolmuş. Hiç oturacak yer bulamadık.
Uzun uğraşlar sonucunda bulduk.
Bulamadık. Gerçekten bulamadık. En sonunda e, yere oturmayı tercih ettik.
Güneşin altına bulduk.
Şöyle bir sofra bezimizi serdik yere ve yere oturduk. Şimdi hala malzemeleri çıkaracak sanırım.
Bir adet telefon cımbılı.
Evet, piknik için olmazsa olmaz zaten, değil mi?
Bir adet sabitleme aparatı.
Malzeme çıkaracak derken piknik malzemelerinden bahsetmiştim.
Manipod. Bir adet hoparlör. Radyo getirecektim, olmadı. Neyse. Bir adet içeceğimiz var. Ama yarım.
Yarısını içmiş ve getirmiş.
Yarısını yolda gelirken içtim.
Neyse. Ee, yeni içecek de almıştık zaten.
Evet. Ee, evet. Aldığımız eti gösterelim size. Gördüğünüz bu et iki kilo ve yüz elli T L. İnanabiliyor musunuz? yüz elli T L bu et. Ama şöyle bir şey de var. Benim evde kendi etim, özel spesiyelim vardı. Şöyle açayım. Poşet lazım olmaz değil mi sonradan?
Olabilirdi aslında.
Olur mu? Hemen şöyle açalım. Burada buzlu hala. Evet.
O ne?
Bu biftek. Gördüğünüz gibi. İki gündür bunu yemek için bekliyorum. <laughs>
Bugüne mi?
Evet. Bugüne kısmet. Bu da böyle burada dursun. Birazdan mangalı yakalım. Ne zaman yakalım? Şimdi mi yakalım?
Şimdi başlayalım artık.
Tamam.
Alihan iş başında.
Evet. Poşetin içinden poşet çıkıyor. Bakalım onun içinden tekrar poşet çıkacak. Ay, içine eldiven bırakmışlar. Elimiz batmasın diye.
Teşekkürler.
Bir tane daha yok mu? Yokmuş. Bunu şuraya bırakalım. Şuradan bir tane çıra varmış.
Ve kömür mü? Evet, şimdi mangal nasıl yakılır? Bunu öğreneceğiz.
Evet, mangal böyle yakılır. Poşeti komple döküyoruz. Bu, inşallah bu kömür bize yeter. Az geldi. otuz beş lira para verdik bir de buna ya. Az da. Şuna baksana ne kadar güzel. Şekilli şüküllü. İçinde delik var.
Yakmasak mı bunu?
Şimdi kibritimiz alıyorum. Söndü.
Bu yanası ya benim ensem yanacak.
Evet, birazcık acemilik mi görüyorum?
Hayır.
Ee, rüzgar mı etkiliyor?
Rüzgar etkili. Kibritle tabii bir de yanması zor oluyor. Acemi mi demiştin?
Geri alıyoruz.
Şöyle biraz yansın da bir. Yoksa sönebilir herhalde. Yerli mi?
Yelle. Ortalığı batırdı.
Batırdık. Tatlı tatlı böyle okşayacaksın ateşi. Şey, maşa nerede?
Ben beklemekteyim. Oturuyorum hala. Alan da hala mangalın başında. Bir ara mangalım, mangalımız söndü. Şu anda tekrardan yakmak için çabalıyor. Göstereyim hatta onu size. İşte hala çabalıyor. Bir şeyler yapıyor. İnşallah bugün yanacak mangal. Alihan ateşle birazcık daha cebelleşirken ben de etleri döşemeye karar verdim.
Elim ağrıdı ya. Yerlemekten terledim ya.
Ne oldu, olmadı mı?
Elim ağrıdı. Evet. Beyza etleri düşüyor.
Nasıl? İyi mi et?
Ne bileyim, yiyince fark ederim artık.
Bunları biraz geniş yapalım. İnşallah pişecek.
Evet, yanıyor mu?
<laughs> Yani.
Bakayım bir. Yavaş yavaş pişer herhalde.
Tabii önemli olan etin yavaş yavaş pişmesi zaten.
Hı, o yüzden mi?
Hızlı piş. Hızlı piştim olmaz. Beyza Hanım tabakları hazırlıyor. Ve hazırladı.
Bu kadar basitti. Ama daha ortada etler yok.
Benim içeceğim ver. Benim içeceğim ver. Oğlum çantada.
Orada değil sen içeceğim.
Ne bu? Sen etlere bak gel hadi. Bunlar.
Bakalım etler ne durumda. Evet, şu kısmı pişme, e, şu kısmı pişmemiş olsa da şuraları pişmiş artık. Yavaş yavaş oluyorlar. Güzel güzel kokuları duyuyorum. Evet, Alihan neredesin?
Buradayım.
Eğilmiş, ne yapıyorsun yerlerde? Hı?
Şu kömürü ayarlıyorum ben.
Bir de gözlük takmış. Gözlüğün tepesinden bakıyor yaşlı dedeler gibi.
Olanları şuraya bırakıyorum.
Bırak bakalım.
Şimdi bunu da yeriz. Şunlar devam pişmeye. Bunları biraz ortaya alalım da. Evet. Yiyorum sen.
Ye bakalım nasıl olmuş tadı. Güzel mi?
Güzel.
İyi, o zaman birazcık da ben yiyeyim artık.
Evet, vahşi hayatta gibiyiz. Çatal bıçak yok. Olmuyor.
Var ama plastik, ama işe yaramıyor o yüzden.
Etler soğumadan yiyelim.
Şurada.
Etrafı toparladık, ettik. Artık bu mangal yerinden kurtulduk. Başka bir mekana geldik.
Karnımız doydu bayağı.
Evet, güzeldi.
Daha hatta arttı.
Yani yemek isteyenler varsa şu anda gel gelebilecek olanlar gelsinler, yesinler.
Nasıl gelecekler? Bu videoyu <laughs> haftaya paylaşacağız.
Neyse. Ee, işte şu anda farklı mekana geldik. Şöyle yere serdik şu şekilde.
Şu an dinleneceğiz. Antre.
Hoparlörünü de koymuş. Ee, dinlenme zamanı.
Evet, yatalım ben. Gerçekten çok rahat. Efil efil esiyor. O.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben nereye yatacağım?
Sen bu tarafa gel.
En orta yere geçmiş.
Gel. Oh. Sen bu tarafa gel. Ama şu yastıkları değiştirmemiz lazım. Sen rahatsız biraz.
Ben de şimdi oturdum. Alan diyor ki hemen niye kestin ki videoyu diyor. İstiyormuş ki beyefendi ben ayakta onu çekeyim durmadan. Hı, değiştirdi bir de yastıkları. Keyfin keyif mi?
Şu an şuna ya.
Hala daha bulamadı, rahatını bulamadı. Evet, seni bekliyoruz.
Burası da rahatsız. Hı, şimdi oldu.
İyi mi?
İyi. Oh, yorulmuşum.
Uyuyacak mısın?
Uyumam.
Ne yapacaksın?
Gökyüzüne izleyeceğim.
<laughs> Gökyüzü de gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, pikniğimizi bitirdik. Şimdi kahvelerimizi aldık, içiyoruz.
Evet, artık videonun sonuna yavaş yavaş geldik.
Aslında çoktan geldik de.
Birazcık biz bu videoyu uzattık sanırım.
Evet. Şu an A V M'deyiz.
Ee, bizim sırtımızda kanatlar var ve her yere uça uça gidiyoruz. O yüzden bir anda o yattığımız yerden direkt buraya uçtuk.
Evet. Uçtuk. Ee, bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ve bu videoyu da likelayın.
Ya hala beş bin abonedeyiz ya. Ayıp değil mi biraz?
Evet, altıya çok az kaldı. En azından altı olalım ve on bine doğru ilerleyelim artık.
Evet. O zaman
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın.
güzel günlerde tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs>